Tebrik ediyoruz. Bütün yarışmacılarımız bitirdiler. Buradan her zaman olduğu gibi beş ya da altı başarılı olan arkadaşımızı bizimle kalırken diğer arkadaşlarımız bir sonraki potaya gidiyorlar. En başarısız olan da eleme potasına gidiyor. Arkadan başlayalım.
Bravo.
Hasan.
Hasan çok güzel gözüküyor be.
Bravo Hasan.
Aferin lan Hasan. Sen harikasın.
Vay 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 vay.
Mutlu musun?
Evet şefim.
İyi duruyor.
Yani daha önce yaptığım bir şeydi şefim. O yüzden en güzelini yapmaya çalıştım. Afiyet olsun.
Yani vallahi hamsi pilav yapmayanlar varsa düşünsünler yani.
Hasan çıkartır abi Hasan.
Birinci çıkıyor.
Ama tabii içini bilemiyoruz ha. Belki biri tuzlu yapmış olur.
Sen bunun içine de mısırını koydun Hasan?
Özellikle yapmadım da hızla yarışırken.
Onu yapmanın normal yolunu biliyor musun? Buraya yağ sürüp onun üzerine atarsın mısırını, sonra hamsileri dizersin.
O tekniği bilmiyordum şefim.
Hamsileri buğulaş yapmak yok.
Ben sanki bulayıp dizdim biliyordum o yüzden. Onu da öğrenmiş oldum.
Teşekkürler.
Afiyet olsun şefim.
Ellerine sağlık.
Sağ olun.
Ayaz.
Bravo.
Bravo Ayaz. Aferin lan sana.
Yürü be Ayaz.
Yürü be.
Sarmal yapmış.
Çok güzel olmuş.
Tanya sınırdan geçer mi ya? Tanya sınırdan.
Kim?
Tanya.
Tanya'nın dibi tuttu. Şey balık yapıştı, sonra üstüne koydu. Öyle bir sıkıntısı var.
Yarı yarıya bölünmüş gibi.
Bayağı hem de.
Teşekkürler Ayaz.
Afiyet olsun şef.
Daha önce yaptım hamsi pilav.
Yaptım şef.
Vallahi Karadeniz bir yemek ama bence hamsi pilav Ankara'da çok yapılır ya.
Şef Ankara'da hamsi meşhur ya. Yani hamsi tava falan her mahallede artık var yani. Bir de balıkçılar da bu arada Ankara'da bayağı bir güzel gidiyor maşallah. Teşekkürler şef.
Ee, Batuhan.
Helal Batuhan. Senciyiz Mersinli.
Şef e, çevirirken dağıldı. O yüzden başarısız bir tabak oldu.
Nah.
Ama iç pilavımın lezzetinden, pişseydi balığımın çıtırlığından memnun olacaktım.
Barış.
Simetride bir şey mi yaşadın? Dizme olayını daha güzel yapabilirdin ya.
Bir tık çevirirken oldu da o üsttekiler yama şefim. Ama lezzetinden falan eminim yani.
Mısır unu pilav kapattığın tarafa da mı koydun?
Yok ben sadece evet iki tarafa da koydum mısır unu. İyi kızarsın diye. Çift taraflı.
Teşekkürler.
Afiyet olsun.
Tahsin.
Trabzon'un
İç altta kalan kısmı nasıl kızaracak?
Yani öyle yaptım. Ben yap, hiç yapmamıştım. Yapanlardan baktım öyle gördüm.
Hadi Tahsin. Aferin.
Seni inanacağız mı?
E, bakabilirsiniz şefim, haklısınız.
Hakkımız var.
Spatulam var, geleyim mi?
Kaldır bakayım.
Oğlum siz iki taraflı bulamadınız mı?
Nasıl?
Herkes öyle yaptı.
Hayır oğlum, tek taraflı. Diğer tarafı şey oluyor.
Ayaz yaparken gördüm oğlum, böyle yaptın ya.
Kur'an çarpsın tek taraflı oğlum, yalan mı söylüyorsun?
oğlum yaparken gördüm, yaparken gördüm.
Oğlum gel, içinden belli oluyor lan zaten.
Buyurun.
Herhalde bu yemek senin için sadece potadan geçip kalmadan daha fazla şey ifade ediyor.
Çok fazla. Yani kendi senemdeki olaydan sonra bunu iyi yapıp çıkmam gerekiyor.
Tolga.
Oğlum senin iddialı olduğun tabak bu.
Yeterince kızartmadım sanırım.
Hamsili pilav şefim, niye çocuğa şey yapıyorsun ki? Göstermiş hem hamsiyi göstermiş hem pilavı göstermiş. Biz demiyor muyuz yaptığınız şeyi saklamayın diye?
Sen daha önce yaptıydın galiba bunu.
Şey yaptım da an olmadı yani, bilmiyorum. Çeviremedim. Ya çevirdim. Şeyde kaldı, tavada kaldı balık.
Teşekkürler Tolga. Barbaros.
Bunun üst kapağı nerede?
Üst kapağı patladı şefim. Yapıştı tepsiye. Muhtemelen yağını az koydum.
Teşekkürler Barbaros. Dilara.
Bravo Dilara, çok güzel gözüküyor.
İnşallah güzeldir.
Kenarlarda böyle şey
O çelikte yaptı. Çelikte.
Abi çelikte güzel oluyor zaten.
Ee Dilara?
Efendim şefim.
Var mı sıkıntı?
Yok. Ben hiç hamsili pilav yapmadım. Bu arada yemedim de. Ama ve lakin biliyorum yemeği tabii ki. Kültürümüzün bir yemeği olduğu için. Yemedim.
Senin senende de mi yapılmadı Dilara ya?
Ee, Tahsin yaptı bizim takım oyununda.
Ha.
O kadar.
O yüzden yemedim.
O yüzden yapamadı evet, şey, evet.
Yememekte haklısın o zaman.
Yani öyle hatırlıyorum.
Şefim ben orada nasıl olmazı gösterdim. Bakın ne güzel yapmış şimdi.
Ne oldu?
Dilara, kaç yaşındasın?
Kaç yaşındayım? yirmi altı.
yirmi altı. yirmi altı yaşında ilk defa hamsi pilav tadına bakan insanları büyük bir alkış yapalım Dilara Hanım için. Hayırlı uğurlu olsun Dilara. Şimdi söyleyebiliyorsun, ilk defa bana bir İtalyan şef hamsi pilav yedirdi diyebiliyorsun yani.
Teşekkürler şef.
Sana kalsın, sana teşekkür ederiz. Ve geliyor Esra.
Sen nasıl yaptın? Çevirmeyi.
Şey tepsiye dizmiştim zaten ben. Dibi de e, tereyağlı, sıvı yağlı olduğu için mısır unlu. Çok fazla bir sıkıntı olmadı çıkmasında. Bir tane balığım kaldı. O da e, tam kenar kısmı tutmuştu. İçinin baharat dengesi. Burada tadına baktığımızın aynısını yakalamaya çalıştım.
Ya iyi tarafı hiç kesmene gerek yok. Böyle böyle ayrılıyor.
Esra'cığım teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Sırada Bolu çocuğu Metin.
Bravo Meto.
Şefim merak ediyorum. Bolu hamsi pilav yapılıyor mu?
Yok.
Şefim Bolu'da hamsi pilav.
Ama Ka- Karadeniz ait değil mi Bolu?
Batı Karadeniz.
Karadeniz şefim yani.
Şef bu arada ben o şey yağlayıp tek tarafını yaptım ama şeyde kaldı.
Ve ha.
Bravo Tanya.
Bazen hamsi tavada kalabilir.
Yok yok var var çevirdi var.
Ama şeyleri kazıdı sanki.
Hayır kazıdı koydu tek tek koydu ya, altta var. Altta var onun.
Evet Tanya.
Şef sahandan çıkarırken birazcık sıkıntı yaşadım. Yapıştı. Ama toparlayabildiğim kadar toparlamaya çalıştım. Tadından memnunum. Bakalım.
Tabak seçiminden memnun musun?
Şef sahandaydı ya, e, büyük tabakta çeviremedim. Aslında küçüğe koydum, sonra değiştirecektim de zamanım kalmadı.
Teşekkürler Tanya.
Kusura bakmayın.
Herkese teşekkür ederiz ve ellerine sağlık.